Ji dîrokê heta niha tu carî çapemeniya azad bêdeng nehat hiştin û wê ji niha şûn de jî nikaribin çapemeniya azad bêdeng bihêlin, wê nikaribin îradeya gelê Kurd têk bibin. Ev di heman demê de jî êrîşeke li dijî îradeya gelê Kurd, êrîşeke li dijî ragihandina rastiyê ye, ew ê nikaribin vê armanca xwe bi ser bixin. Di heman demê de jî jinên rojnameger jî hatin girtin. Bi vê yekê dixwazin di şexsê jinê de civakê bêdeng bihêlin. Lê belê ew ê têkoşîna me û ya hevalê me ew ê li derve û li her derê cîhanê dewam bike. Ji xwe herî dawî ji gelek aliyan jî ew peyamên em bêjin xwedî derketandina têkoşîna çapemeniya azad jî hat dayîn û em jî bi wê peyamê re ne. Banga me jî ji civakê ew e ku xwedî li çapemeniya azad derkeve.
16 arkadaşımız tutuklandı ama bu biraz bize AKP-MHP iktidarının kirli politikalarını nasıl gizlemeye çalıştığını anlatıyor. Ama biz buna izin vermeyeceğiz. Hem onların kirli politikalarını ortaya çıkarmaya devam edeceğiz, hem de arkadaşlarımız yerine çekim yapacağız, fotoğraf çekeceğiz, haber yazacağız ve program çekeceğiz. Yani amaçlarına ulaşamayacaklar. Buradan aslında bu duruma sessiz kalan kesime de birkaç şey söylemek istiyorum. Biz biliyoruz ki bu ülkede hukuk, adalet herkese lazım, herkes için gerekli. Çünkü bugün bize, yarın onlara yöneltilecek bu yargı eliyle aslında silah diyebiliriz. Silahlarını onlara yöneltecekler. Dediğim gibi arkadaşlarımız tutuklanmış olabilir ama biz onların yerine yazacağız ve onları oradan alacağız. Yani cezaevinden alacağız.
Yani di serî heya binî wextê tu lê dinêrî tu bûyerê dinirxînî ji serî heya binî bêhiqûqiyekî te de heye. Merim ti derê cîhanê nayê dîtin ku rojnameger ji ber ku rojnamegeriyê kirine, ji ber ku nûçeya rastiyê ragihandine û hatine binçavkirin, hatine girtin. Ev li Tirkiyeyê tê pêkanîn, yani ev jî rastiya Tirkiyeyê dide nîşandan. Çawa li Tirkiyeyê bêhiqûqî heye û çawa ser rojnamegeriya zextê zêde hene ku dixwazin ser van zexta rastiya ku li nav civakê de heye ragihandina wî bigirin.